İyi kokmaya Blade yeter.
Centilmenler Kulübü'ne hoş geldiniz. Bu hafta Blade'in katkılarıyla Beşiktaş-Fenerbahçe derbisini konuşacağız. İyi bir şey yapmak istiyorsan her işin sonu terle biter. Derbi heyecanına Blade yeter. Kendinizi hep ferah hissedin. İyi kokmaya Blade yeter diyor sponsorumuz. Çok teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı Blade'e ve hemen sevgili Gökmen Özcan ve Kutlu Akpınar'la birlikte derbiyi konuşacağız. Beşiktaş-Fenerbahçe derbisini. Beşiktaş ev sahibi ama favori Fenerbahçe. Beşiktaş'ta saha içinde çok büyük problemler olmasa da, saha dışındaki kadar olmasa da saha içinde hem eksikler var hem de Serdar Topraktepe'nin motivasyon çalışmaları var bir yandan. Oradan başlayayım. Şimdi Beşiktaş'ta zaten olağanüstü genel seçime gidilecek, genel kurula gidilecek. Paramparça bir yapı var. Yani ben çocukluğumdan bu yana bu kadar dağınık bir Beşiktaş hayatımda ilk defa görüyorum. Ama Serdar Topraktepe de benim okuduğum kadarıyla bunu bir fırsata çevirmek istiyor. Ve hani dışarıdaki olumsuzluklar bizi bağlamaz. Biz üzerimize düşeni yapalım ve taraftarımıza bir derbi galibiyeti hediye edelim diyor. Bu oyunculara ne kadar geçiyor? Önce şunu sormak lazım. Gerçekten hala ödenmeyen maaşlar nedeniyle, ki ödendiği yönünde haberler de çıktı. Ekonomik sıkıntılar nedeniyle içeride mutsuz bir oyuncu grubu var mı? Yoksa bu maç öncesi maaşlar gerçekten ödendi ve maça da özel bir prim veriliyor mu?
Maaşlar ödendi öncelikle. Resmi bir belge yok tabii ki ama dekonta yönelik ama ödendi.
Uzun süre sonra olumlu bir haberle başlıyor değil mi gündem yani?
Evet. Futbolcularla alakalı hani şu anda maddi anlamda bir konu yok. Sayın Başkan Hüseyin Yücel ve Yönetim Kurulu maaşları ödedi.
Prim verecekler mi?
Primle alakalı olarak da şu anda konuşulan normal ödenecek prim, standart prim sistemi.
Standart prim.
Ama ben net şekilde biliyorum ki eğer Beşiktaş bu maçtan galip ayrılırsa büyük bir prim bence yönetim açıklayacak ve dağıtacak.
Ekstra prim.
Evet. Bunu söyleyeyim öncelikle. Çünkü her zaman bu böyle olur. İşte standart prim veriyoruz denilir. Ama şimdi Beşiktaş çıkar Fenerbahçe'yi 3-0 yenerse, bir anda böyle beklentilerin çok üstünde bir şey olursa o zaman da yönetim ekstrem bir karar alarak burada Sayın Başkan Hüseyin Yücel bir gerekeni yapacağını düşünüyorum ben net şekilde. Tabii ki
Bazen de şu yapılıyor, yani daha önce tanıklık ettik. Hani standart prim gideceğiz deniyor. Maç günü deniyorlar. Yani evet, maçtan önce 3-4 saat önce eğer bugün kazanırsanız işte 2 katı 3 katı prim vereceğiz diye bir doping de yapabilirler yani.
evet, evet, aynen öyle. Öyle bir durum da yaşanabilir. Ama maddi anlamda herhangi bir sıkıntısı yok. Saha dışında tabii ki senin de söylediğin gibi büyük bir kaotik bir tablo var. Ama olabildiğince teknik ekip Serdar Topraktepe aynı zamanda Veli Kavlak'la beraber Takımı olabildiğince en iyi şekilde hazırlamaya çalışıyorlar. Bir teknik direktörün elini güçlendirecek en temel etkenlerden biri futbolcunun para konusuyla hocaya gelmemesi. Şu anda da öyle bir durum yok. Yaklaşık 10 milyon euroluk bir ödeme konusu vardı. Konu kapatıldı Sayın Başkan Hüseyin Yücel tarafından. O da elini taşın altına koydu. Önemli bir sorumluluk aldı. Yani bu kadar çok son dönemde bir maddi kaynak aktarımı ben görmemiştim Beşiktaş'ta. Sayın Hüseyin Yücel bunu yaptı. Ve camiayı bu kaotik tablodan, bu dalgalı denizden olabildiğince az hasarlı kıyıya yanaştırmaya çalışıyor seçimlere kadar.
Çok cebinden harcadığı söyleniyor.
Evet, yaklaşık 60 milyon euro cebinden kasaya koyduğu para var Sayın Hüseyin Yücel'in.
İnanılmaz.
Bunun tamamı kasa kolaylığı değil, bir kısmı da hibe, onu da söyleyeyim. Yani bir böyle önemli bir kısmının da hibe olduğunu söyleyeyim.
Çok önemli.
Böyle bir tablo var. Şimdi derbiye dönecek olursak, evet, favori Fenerbahçe, bunu herkes kabul ediyor. Kadroları kıyasladığımızda da, eksiklere baktığımızda da net şekilde Fenerbahçe. Ama bunu tersine çevirebilecek şu anda tek olay Beşiktaş taraftarı. Eğer Beşiktaş taraftarı tribünde takımlarına maçın ilk saniyesinden sonuna kadar tam destek verir, o eski kapalı Beşiktaş'ını gösterirse, o desteği takımına verirse, o coşkuyu, enerjiyi takıma aktarabilirse, o zaman işte Beşiktaş burada favori olarak ön plana çıkabilir. Ama mevcut şu anda kağıt üstüne baktığımızda Fenerbahçe diyoruz. Burada kadroları yazdığımızda da Fenerbahçe diyoruz. Burada net şekilde belirleyici olan Beşiktaş adına taraftar olacak.
Taraftarın desteği şu var tabii. Mesela erken bir Fenerbahçe golüyle inanılmaz bir kabusa da dönebilir o gece. Çünkü taraftar zaten tepkili. Taraftar zaten sabırsız, zaten mutsuz. Şimdi mesela her şey yolunda gidiyor olsa.
Hani bazen bir kıvılcım gerekir derler ya abi. Senin bahsettiğin tam o işte.
Aynen. Şimdi her şey yolunda gidiyor olsa, kafa kafaya Beşiktaş Fener liderlik koltuğu için oynuyor olsa 1-0 3. dakikada geriye düşsen taraftar destekler, ateşler. Ama şu anda zaten o kadar gergin ve mutsuz ki taraftar, erken bir Fenerbahçe golüyle taraftar yuvalamaya, ıslıklamaya, tepki göstermeye de dönebilir Beşiktaş'ta.
Fenerbahçe bence kontrollü başlayacak. Zaten Jose Mourinho'nun yapmış olduğu en önemli şeylerden biri bu.
Birazdan muhtemel 11'leri yaptık, onları da paylaşacağız.
Evet. Şimdi Beşiktaş'ın ev sahibi olmasından dolayı biraz da ondan da biraz da kontrollü başlayacak. Zaten normal şartlarda hoca otobüs çekiyor kaleye. Devam ediyor golü bulduktan sonra. Biraz daha kontrollü başlayacaklardır. O yüzden erken bir gol Fenerbahçe'den çok beklemiyorum. Ama Beşiktaş'ın tabii ki erken bir gol kesinlikle bulması gerekiyor taraftar önünde. Çünkü yani psikolojik anlamda 1-0 geride çıkacak Beşiktaş. Çünkü hem yaşananlar hem kaotik süreç. Ya başkanın geçici, teknik direktörün geçici, teknik direktörün yardımcısı geçici.
Aynen.
Yani burada şu an Beşiktaş'ı Beşiktaş yapan temel unsurlar, taşıyan temel unsurların hepsi geçici. O yüzden burada tabii ki futbolcuların da İlk defa yaşadığı bir süreç çoğu futbolcu. Immobile'nin, Rafa Silva'nın ilk defa yaşadığı bir şey.
<laughs> Hayatını. Evet.
Maaşın geç ödenmesi. Ya burada mesela 2 ay Beşiktaş'ta yaklaşık 2 ay geç ödendi. Türkiye standartları için 2 ay 2 gün gibi bir şey. Bunu da hepimiz biliyoruz. 5 ay, 6 ay.
Ya işte Ümit Hoca ile konuştuk ya, Milan Galatasaray örneğini hatırlıyorsun ya.
Evet. Evet. 5 ay.
Ümit Hocalar için çok normal bir süreç o yani.
Evet yani 5 ay 6 ay geriden gelen kulüpler var. Ve bunlar büyük kulüpler. Öyle Süper Lig'in Anadolu kulüplerinden bahsetmiyorum.
Tabii.
2 ay normal. Ama tabii ki normal bir işleyiş olsaydı bu 2 ayda yaşanmayacaktı. Ahmet Nur Çebi dönemi mesela. Ahmet Nur Çebi şunu çok söylüyordu. Ben o zaman hatırlıyorum. İşte maaşları ödüyoruz, düzgün ödüyoruz deniyordu. Ya başkan tabii ki ödeyeceksin. Senin görevin diyorduk ama normal bir şeymiş gibi geliyordu ama aslında çok büyük bir şeymiş.
Tabii zaten doğal.
Bunu bugün görüyoruz işte. Çok büyük bir şeymiş.
Türkiye standartlarında zamanında maaşını almak lüks oluyor.
Evet. Evet. Evet, aynen öyle.
<laughs>
Böyle bir durum var. Toparlayacak olursak Beşiktaş favori değil ama Beşiktaş'ı Beşiktaş taraftarı burada favori yapar. Başka tık ne Immobile yapabilir ne Rafa Silva yapabilir.
Şimdi senin söylediğin unsurlar, başkan geçici, hoca geçici, teknik staff geçici. Burada aslında futbolcuların bir tane motivasyonu var o zaman. Forma ve taraftar. Çünkü kendini ispatlayacağın bir hoca yok. Serdar Topraktepe ile yola devam edilmeyeceği belli. Kontrat vesaire, gelecek planlarıyla ilgili bir yönetim muhatabın yok. Sadece taraftar için oynayacaksın.
Borçlu olduğunu kesin.
Forma için, gerçekten forma için. Bu noktada mesela geçici teknik direktörlerin daha önce Galatasaray'da, Fenerbahçe'de de gördük. Genelde Türk oyunculara, burada da bir Salih Uçan örneği var. Güvendiği oyunculara, daha fazla her şeyini vereceğine inandığı oyunculara yöneldiğini görüyoruz. Bu anlamda belki bir Salih Uçan tercihi de gelecek gibi hocadan sanki.
Olabilir. Şöyle yani genelde teknik adamlar neden bu tercihlerde bulunur abi? Şimdi yabancı futbolcuya bu maçın önemini hani çok fazla anlatamazsınız. Onun için evet büyük bir maçtır ama ligde oynanacak bunun gibi daha çok karşılaşma var.
Bir yere kadar.
Ama taraftar için bu maçın önemini, camia için bu maçın önemini, bundan önce yapılan hataların üstüne sünger çekmek için ve hani taraftara borçluyuz bu borcu ödeyelim diyebileceğiniz maç bu.
Aynen.
Bunu da yerli futbolcuyla başararak başlarsınız. İşte Beşiktaş'ta bu tecrübeye sahip yerli futbolcular ne kadar sorumluluk alırsa, örneğin Necip herhalde oynayabilecek durumda olsaydı şu maçta varını yoğunu ortaya koyup her zaman gibi oynayacak isimlerden biri.
Evet.
Hani kalitesi, kariyeri, bunların hepsiyle ilgili herkes fikir paylaşabilir. Ama kariyeri zaten Beşiktaş'ın en önemli oyuncusu ama saha içinde mücadele edilecekse ki bu maç öyle bir maç, işte Necip gibi oyunculara ihtiyaç var.
Tam mücadele.
Sadece kalite değil, mücadeleyle ve bunun dışında da şu herhalde Alp abi, taraftar maçın içine futbolcunu çekmesi gerek. Biz genelde ne diyorduk?
Kesin.
Derbilerde %51 her zaman ev sahibi avantajlı. Niye? Çünkü taraftarla beraber oynuyor. Ama şimdi dezavantaj. O futbolcular sahaya çıkarken ayakları titreyebilir. Tribüne baktığı anda ya acaba taraftar bugün bizimle mi beraber yoksa kötü başlarsak bizi eleştirir mi?
Bunu yıkmak için de ilk önce taraftarı maça motive edecek olan oyuncular. Oyuna başlangıçları, gösterecekleri hırs, bütünlük, bunların hepsi. Bunları yapacak isim de tabii ki Serdar Hoca. Serdar Topraktepe'yi kutlamak lazım. Hani gel diyorlar, Beşiktaş'ta direkt olarak göreve geliyor.
Evet.
Elindeki malzemeyle en iyi yemeği ortaya çıkartmaya çalışıyor ki çok zordur. Hele böyle kaotik ortamlarda buna tecrübe de gerekir. O yüzden varını yoğunu ortaya koyacak. Zor bir süreç ama şu da var. Bundan önceki derbileri hepimiz hatırlıyoruz. Genelde favori olan tarafın zorlandığı maçlar. Şimdi benim aklıma Galatasaray Fenerbahçe birçok karşılaşma geliyor. Galatasaray'ın mesela çok ağır favori olarak düşünüldüğü iç sahadaki maçlardan Fenerbahçe'nin attığı gollerle, hani ben Turan Hoca'yı hatırlıyorum.
Tarih boyunca.
Turan Sofuoğlu takımın başındaydı.
Evet.
Böyle bir galibiyet gelmişti. Yani derbide favori olmak bu yüzden çok zordur. Olumsuz taraflar çok fazla kağıt üzerine yazılabilir ama işte sahaya çıktığınızda o günkü motivasyonunuz birçok şeyi değiştirir. O yüzden hani derbilere rahat hazırlanan taraf için, ki şu an Fenerbahçe daha rahat hazırlanıyor gibi, bu da dezavantajlardan biri. Ama kadro üzerine baktığımız zaman hem yedek kulübesiyle hem 11 ile tabii ki hani Fenerbahçe çok ağır favori gibi görünüyor. Ama işte taraftar, oyuncular doğru reaksiyonu verirse Fenerbahçe için kritik zor maçlardan bir tanesi olur.
Hatta Fenerbahçe cephesinden gelen bilgiler Mourinho'nun şu an bu kadar rahat olması rahatsız ediyor Mourinho'yu. Yani Fenerbahçe camiasını, ki Mourinho'nun biliyorsunuz kariyeri boyunca gerginlikten beslendiğini ve oyuncularını o yönde motive ettiğini biliyoruz.
Alp abi bir örnek daha var. Çok özür dilerim. Sözünü kestim.
Buyur buyur lütfen.
O da şöyle. Ya Fenerbahçe Galatasaray mücadelesi öncesi de Fenerbahçe camiasında Mourinho geldi. Bu maçı kesinlikle kazanacağız diye derbiye o rahatlıkla çıkıldı. Galatasaray galibiyetle ayrıldı.
Aynen. Mesela orada da Fenerbahçe çok rahattı.
Evet.
Yani çok böyle bunun çok örneği var. Hatırlar, sen de şeyi de hatırlarsın. Bir Galatasaray yıllarca Fenerbahçe'yi Kadıköy'de yenemediğinde farklı yöntemler deneniyordu. Bir hafta klasik müzik dinlendiği bir hafta vardı, hatırlıyorsun.
Abi ben mesela onunla ilgili
Uyuyan bir Galatasaray vardı ondan sonra sahada.
çok kısa bir örnek anlatayım. Şimdi genelde bazı planlar, programlar olur. Bazı projeler olur ya da o maç özelinde hazırlıklar olur. Ümit Hoca da bunu anlatır. Galatasaray 20 sene sonra Fenerbahçe'yi deplasmanda yenerken Galatasaray'ın şöyle bir hazırlığı vardı. Ekstra hiçbir çalışma yapmayacağız. Bu ligin normal bir maçı. Ama hoca o zaman demişti ki yedek kulübesinden kimsenin herhangi bir olumlu ya da olumsuz reaksiyon konusunda çıkmasını istemiyorum. Sağ kenarında sadece ben olacağım dedi. Çünkü eğer taraftar takımına destek olacak şekilde sağ kenarında bizim reaksiyonlarımızı görüp oyuna adapte olursa, konsantre olursa bizim aleyhimize olur. Ama kötü oynadığını anlarsa kendi takımının, o zaman işte bizim lehimize olur dedi.
Oyunu onlara yönelir.
Bu oldu. O yüzden hani Gökmen'in söylediği şurada önemli. İşte Serdar Hoca'nın takıma hakimiyeti ve taraftar ne kadar oyun içine girebilecek. Bu çok önemli.
Kalede Mert'in oynamasını bekliyoruz Beşiktaş'ta. Svensson, Masuaku kanatlarda. Şimdi iki orijinal stoperi oynayamayacak gibi gözüküyor. Hem Uduokhai hem Paulista Beşiktaş'ta yok. Bu temel problemlerden birisi gibi Talha ve Emirhan, ki Emirhan da son milli maçta da çok güven vermemişti, gözükmemişti sağlıklı.
El Musrati'nin yerine Salih tercihi yapması bekleniyor. Gökmen'den aldım 11'i. Gedson Fernandes, önünde Rafa Silva, sağda Rashica, solda Semih, en uç noktada da Immobile 11'i olacak Beşiktaş'ta.
Herkes yerinde ilk kez. <laughs> Yani Rafa solda sağda değil, Semih de.
Evet, aynen. Herkes yerinde. Bir de Serdar Topraktepe ne kadar hakim olacak diye konuştuk ya. Şimdi şunu söyleyeceğim. Giovanni Van Bronckhorst'tan daha net şekilde hakim olduğu ortada takıma. Çünkü Salih'i hatırlayalım. Geçen hafta ilk 11'de başlattı. İlk defa. Ya, evet, şimdi Salih evet çok iyi bir performans ortaya koymadı ama diğer burada kendisiyle beraber forma giyen aynı bölgedeki isimlerle kıyasladığımızda bence hepsinin çok önünde bir görüntü ortaya koydu.
84 dakikada süre aldı.
Evet. Yani Giovanni Van Bronckhorst'ta şu vardı. Yerli oyuncuları çok göz ardı ediyordu. Bunda da net şekilde
Doğru.
özellikle Samet Aybaba'nın da açıkladığı burada tablo var. Herkes kendisi aldırdığı oyuncunun oynamasını istiyordu. İşte Mr. Soccer diyorum ben kendisine. Brad Friedel'in yapmış olduğu bir organizasyon var. Aynı şekilde yani işte kapanıp beraber taktik çalıştıkları, 11'i belirledikleri. Zaten konuşuluyordu, bu söyleniyordu. Sadece bir kanıt yoktu. Sayın Samet Aybaba açıkladı. Resmi bir açıklama olarak bu doğrulandı. Sonra Brad Friedel çıktı işte yok öyle bir şey yok falan. Senin sözünü kimse takmaz burada. Yani burada yani sen çıkıp böyle tesislerde imparator gibi dolaşıp buranın işte hamisi benim, işte senin yardımcın maç izlemeyecek bilmem ne.
Artık
Baktı diş geçiremiyor yönetici üzerinden burada pasifize etme çalışmaları. Feyyaz Uçar odaya girmeye çalışıyor. Bir dakika hocam 5 dakika sonra gel. İnanılmaz şeyler yaşadı Beşiktaş. Çok yıpratıcı şeyler yaşadı. Yani orada Feyyaz Uçar'ın evet yani o hikaye dinleyince çok üzüldüm açıkçası.
bahsettiğin isimler de Beşiktaş'ın efsaneleri bu arada yani.
Feyyaz abiyle biz uzun yıllar Fanatik Gazetesi'nde Kutlu da bilir. Beraber çalıştık. Beşiktaş'ı bize öğreten Feyyaz abidir. Yani ben o gün orada açıkçası orada olsaydım kapıya tekme atarak içeriye girerdim. Kapıyı kırardım yani. Feyyaz abinin ve yanında olsam veya orada bir profesyonel olsam Feyyaz abinin yanında bu terbiyesizliği nasıl yaparsınız diye içeride kim olursa olsun fark etmez yani. Çünkü Feyyaz Uçar, Samet Aybaba Beşiktaş camiasının değil sadece Türk futbolunda çok önemli değerleri.
Metin Ali Feyyaz ya. Tabii canım. Tabii.
Yani bırakın Beşiktaş kulübü içerisindeki bir yeri, Feyyaz Uçar Beşiktaş semtine gitsin, bir kapıyı çalsın. Bütün kapılar açılır kendisine.
Açılır tabii.
Yani böyle özel bir isim. Zaten lakabını da eskiler daha iyi bilir, sen daha iyi bilirsin abi. Kibar.
Kibar Feyzo.
Kibar Feyzo lakabı var.
<laughs>
Hatta Samet Aybaba kendisine hala Kibar diye sesleniyor. Ya şimdi tanıtım törenindeyken denk gelmiştik işte. Biri arkadan Kibar Kibar diye bağırıyor. Şimdi biz hani yaş olarak biraz daha yeni jenerasyona yakın olduğumuz için. Ya diyorum kim Kibar diye bağırıyor. Arkama baktım Samet Aybaba. Feyyaz Uçar'a bağırıyor. Kibar, Kibar buradan gidiyoruz diyor. <laughs> Yani çok güzel bir oluşum vardı ama maalesef güzel sonuçlanmadı. Yola çıkılan ekiple yolda bulunan ekip değiştirildi Beşiktaş'ta Hasan Arat döneminde. Maalesef finalde böyle oldu. Mevcut tabloda yönetiminde Feyyaz Uçar'ın da burada oyuncularla yapmış olduğu görüşmeler var. Yerli oyuncularla özellikle.
Hı.
Bunlar da çok önemli. Başta Mert Günok ve Salih olmak üzere birçok futbolcuyla görüştü. Kaptan ve önde gelen isimlerle maçın önemini anlattı tekrar. Beşiktaş camiasının büyüklüğünün ne kadar önemli olduğunu, bu karşılaşmanın ne kadar kritik olduğunu bahsetti. Bu böyle şeyler de çok önemlidir.
Tabii.
Yani
Yani şunu anlatmışlardır muhtemelen. Her kriz bir fırsat. Şu an çok büyük bir kriz var. Ve aslında şu ana kadarki bu kara tabloyu kurtarma maçı bu maç.
Bir de sorunun aslında ne olduğunu en iyi işaret edecek isimler oyuncular.
Beşiktaş'ın.
Çünkü diyecekler ki biz bundan önce oynayamıyorsak bazı sebepler vardı, konuşuluyordu.
Tabii. Evet.
Ama şimdi artık ortaya döküldü.
Kendilerini de aklayacaklar bir anlamda. Şimdi tabii iki kadroyu yan yana getirdiğimizde sadece Beşiktaş'taki yönetim krizi değil, sakatlık problemleri de Fenerbahçe'yi ön plana çıkarıyor.
Sezonun maçlarından biri.
Fenerbahçe'de de kalede Livakovic'i bekliyoruz. Bu arada tabii Jose Mourinho çok da değişik bir kadro çıkartabilir açıkçası. Şaşırmayız hiçbirimiz. Osayi Kostic kanat bekleri, Rodrigo Becao ve Djiku savunmanın merkezinde. Amrabat Fred'le burada sağlam bir orta sahayla. Önlerinde Szymański, sezon başındaki kurguya dönme ihtimali derbi olduğu için Tadic'i sağa, sola da Svensson'u gözeterek Allan Saint-Maximin gibi sprinteri koyma ihtimali yüksek. En uçta En-Nesyri oynasa da şaşırmayız ama ben Dzeko'yu bekliyorum açıkçası. Burada tabii şimdi Talha, Emirhan Beşiktaş taraftarını tedirgin eden bir ikili olacak. Yani bu tabii Paulista ile Uduokhai olsaydı çok başka bir maç oynanabilirdi. Burada zayıf karnı sanki burası gibi. Orta sahaya baktığımızda Kutlu, yani Salih Gedson, Amrabat, Fred. Yani Fenerbahçe pek çok noktada ağır basıyor.
Çok büyük farklar var.
Çünkü derbilerde hem bu orta saha hem de savunma dirençleri çok önemlidir.
Fiziksel olarak o karşılığı verebileceğiniz bir orta saha değil. Fenerbahçe'de Amrabat, Fred, Szymański hem koşu hem birebir mücadele hem temaslı oyunda. Salih, Gedson, Rafa o temaslı oyunda biraz daha rakibinden geride. Stoper hattı bilmiyorum Gökmen ne düşünüyor ama şimdi Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor gibi camialarda ilk 11 kadar yedek kulübeleri de önemlidir. Uduokhai ve Paulista, bakın Emirhan ve Talha yetişecek oyuncular olabilir.
Doğru.
İleride hem milli takımda hem Beşiktaş'ta direkt olarak katkı sağlayacak oyuncu olur. Ama bu şekilde geniş rotasyon uygularken bu iki oyuncunun derbiye çıkması doğru bir planlama yapılmadığını herhalde net şekilde gösteriyor. Yani bir tarafta şimdi Becao, Djiku, sakat oyunculardan biri yeni yeni dönüyor, Çağlar.
Kulübenin zafiyetini gösteriyor.
Şimdi bir tarafın stoper hattına bakın yedeklerle beraber.
Evet.
Bir de Beşiktaş'a. Yetenekli oyuncular olabilir ama derbilerde stoperlerin önemi hani hepimiz biliyoruz. Evet. Çok daha farklıdır, çok daha özeldir. O yüzden kadro planlaması herhalde biraz hatalı da Gökmen bakınca.
bayağı kötü. Yani Omar Colley'i döve döve yolladılar.
Omar Colley geçen sezon 8 gol atmış. Neredeyse Aboubakar'la aynı gole ulaşmış bir futbolcuyu döve döve yolladılar. Hatırlıyorum transfer döneminde.
Bir de aidiyeti olan bir oyuncuydu.
Net şekilde. Bir de geçen sezon hatırlıyorum işte Sergio Ramos gelsin mi gelmesin mi şeyi vardı. Ramos'un sözleşmesine bir madde yazılacaktı. İşte 20 gol atarsa 5 milyon euro daha alır diye. Adam 8 gol atmış. Sen adama yani tabii ki yönetim değişti.
<laughs>
Onunla alakası yok da önceki yönetimle alakası yok ama Omar'ı niye yolluyorsun? Sadece maalesef hani şu şey vardır ya işte önceki yönetim kötü, biz iyiyiz, her şeyi sil baştan düzelteceğiz. Tamamen bu bakış açısından dolayı önceki dönemin iyi isimleri de gönderildi. Omar Colley de onlardan bir tanesiydi.
Bizdeki belediyecilik kulüplere de yansımış.
Evet, aidiyet dedin. Aidiyet mesela ben Omar'la diyaloğum vardı açıkçası. Gambiya milli takımıyla alakalı Gambiya'nın da kaptanıydı. Beşiktaş'ta da evet zaman zaman sakarlıkları oluyordu ama yani hem ön bölgede etkiliydi.
Mücadelesini ben hiç eleştirildiğini hatırlamıyorum.
Evet, hem savunmada başarılıydı. Şimdi bir organizasyon oluyor. Ülkenin işte federasyonu, hükümeti bir organizasyon var. Oraya da takımın kaptan olarak gitmesi lazım. Beşiktaş'ın yanlış hatırlamıyorsam deplasmanda bir maçı vardı. Sivas maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Normal şartlarda izni var. Gelmeyebilirdi. Hayır dedi. Ben dedi geleceğim dedi. Organizasyona katılmadı. Atladı uçağa.
Maça yetişti.
Maça yetişti. Deplasmana gitti. Böyle özel bir futbolcuydu. Aidiyeti çok yüksekti. Yaka paça yollandı. Gitmek istemiyordu adam. Üstüne maaşı verildi, gönderildi. Çok enteresan şeyler yaşandı Beşiktaş'ta. Şu anda mevcut kadrodan olabildiğince bir şeyler çıkarmaya çalışıyor Serdar Toprak. İşte Chamberlain de onlardan bir tanesi. Chamberlain göz ardı edilmişti. Chamberlain de mesela bu mücadelede sonradan oyuna muhtemelen dahil olur. Onu göreceğiz ama derbide her zaman bir futbolcunun burada öne çıktığı, patlama yaptığı maçlardır derbiler. Redmond'u hatırlayalım. Redmond eleştiriliyordu.
Tabii.
Hakaret ediliyordu. Şimdi o mücadele Kadıköy Fatih oldu. Yani sadece bir mücadeleyle ortaya koymuş olduğu performansla star oldu. O yüzden Beşiktaş adına şu anda kaotik tabloda bir futbolcunun burada maça damga vurması gerekiyor. Şu anda en ön plana çıkacak isim de bence Rafa Silva.
Aynen. O sorumluluğu alması lazım. Ben de Fenerbahçe cephesinden baktığımızda şöyle düşünüyorum. Kutlu'ya kesinlikle katılıyorum. Bence mesela içerideki Galatasaray derbisinde bir Jose Mourinho konsantrasyonu, ön hazırlığı, sertliği, agresyonu yoktu. Çok yumuşaktı. Hem Fenerbahçe hem hoca. Şimdi artık Türkiye'ye ve buradaki dinamiklere alıştığını demeçlerinden de görüyoruz, yaklaşımından da görüyoruz. Beşiktaş'ı bekleyen en büyük tehlike eksikler ve yaşadığı kaotik süreç kadar şu an bilenmiş bir Mourinho var. Yani Mourinho 3 puana indirdi farkı. Sürpriz Eyüp puan kaybıyla Galatasaray'ın. Burada hata yapmamak için ilk golü atarsa çok kötü bir maçta izleyebiliriz. Yani dediğiniz gibi hiç kaleye yaklaştırmadan Beşiktaş'ı. Ama bunlar derbi. Derbilerde her şey yaşanabiliyor.
Size son olarak herkesin formda olduğunu düşünelim. Beşiktaş'ta da şu anki mevcut koşullar altında bir kaos olmasaydı 2-3 tane oyuncunun kıyaslamasını soracağım. Görüşlerinizi merak ediyorum. Gökmen, Livakovic mi, Mert Günok mu?
Mert Günok özel bir kaleci öncelikle. Mert abi sever beni. Ben de onu çok severim. Uzun yıllarda Türk futboluna güzel bir katkı sağlıyor. Hem Beşiktaş'ta hem Türkiye adına.
En son Avrupa Şampiyonası'nda ipten aldı bizi.
Evet, muhteşem bir adam.
Neler yaptı?
Muhteşem bir isim. Bence yani yerliler arasında bir numara. Şu andaki tabloya baktığımızda takımın düşüşü tabii ki onu da olumsuz etkiliyor. Bunu kabul etmek lazım. Ama bana bir kadro kuracaksın, Mert mi Livakovic mi desem ben Mert'i tercih ederim. Biraz şaşırtmıştır bu sizi. Livakovic diyeceğim gibi zannettiniz ama ben Mert Günok'u tercih ederim.
Yine de Mert diyorsun.
Evet.
Abi ben hemşerim olduğu için ben de Mert demek isterim ama <laughs> ben şöyle söyleyeyim.
Hemşerim olduğu için Livakovic'i söylüyorum.
<laughs> Bir anda ortaya o çıkacak.
<laughs> Oraya gidiyorum.
Abi şöyle, Mert'te problem önünde oynayacak ikili. Şimdi kalecilerin performansını belirleyen biraz stoper hattı da oluyor.
Evet.
Bireysel ne kadar yıldızlaşırsan yıldızlaş, o uyum çok önemli.
Tabii.
O yüzden yani stoper hattını düşününce Livakovic bir adım daha önde. Çünkü çok daha alışık, çok daha sert.
Bence form durumu olarak da Livakovic önde.
Evet.
Yani geçen seneki Livakovic'in üstüne çok koydu bu sene.
Form olarak önde.
Yani çok daha fazla güven. Geçen senenin son düzlüğünde Livakovic form tutmaya başladı. Bu sene işte o Hırvatistan milli takımında harikalar yaratan Livakovic'e yakın bir performans var.
Ki oyunda tuttuğu maçlar var abi. Saint-Gilloise maçı hatırlayalım. Yani maçın başlangıçları takım kötüyken şimdi büyük takım kalecisi takımını kötü oynadığı ya da başladığı maçlarda oyunda tutacak.
Aynen. Aynen.
Onu yapıyor şu anda. O yüzden ben de hemşerim Livakovic, <laughs> hemşerim Mert Günok değil, Livakovic'i söylüyorum.
Rafa Silva mı Tadic mi?
Çok zor soru.
Bak Türkiye'nin en yaratıcı iki oyuncusu şu an.
Bayağı, bayağı zor soru. Bu şey bu. 1 milyonluk soru bu şu anda.
<laughs>
<laughs> Yani Tadiç gönlümde bir yaradır.
<laughs> Joker de yok, ne yapacaksın?
Çünkü transfer sürecini en başından kazıyarak çünkü getirmiştim.
Beşiktaş'a geliyor
Ya tuttuk, pişirdik. Finalde Fenerbahçe <laughs> medyası yedi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Çok özel bir futbolcu kesinlikle Tadiç. Ama Rafa da özel bir isim. Şu andaki mevcut teraziye koyduğumuzda tabii ki Tadiç önde. Ama Rafa da çok özel bir futbolcu. Bunu kabul etmek gerekiyor. Yine bir takımım olsa ben yine Rafa'yı alır mıyım? Almam, Tadiç'i alırım. <laughs> Kabul ediyorum.
Dürüst cevap verdim burada.
<laughs> Kabul ediyorum. Kabul ediyorum.
Ama ben de sana şunu ekleyeyim, sana dönmeden önce Kutlu.
Çok özel bir isim.
Bu maçta fark yaratacaksa Beşiktaş, o da Rafa üstünden olur.
Kesinlikle.
Rafa mı Tadiç mi?
Abi Beşiktaş'ta o dümene geçecek bir kaptan varsa bu maçta o gemiyi idare edecek, işte fırtınalı anlarda tekrar limana götürecek o Rafa Silva'dır. Tadic'in kariyeri, kalitesi, kaptanlığı, liderliği tartışılmaz ama hani bu maçta belirleyici bence Rafa olur. Tadic değil, ben Rafa'yı seçerim.
Immobile mi Dzeko mu?
Dzeko'yu profesyonelliğini çok seviyorum. Çok beğeniyorum.
Çok da iyi bir insan bu arada.
Manchester City'den beri özellikle Manchester City'li olmamdan dolayı da orada parlak günlerle yaşadı. O İngiltere'de. Çok özel bir isim. Çok iyi bir aile babası. Yani tam bir profesyonel. Tepeden tırnağa bir profesyonel.
Zaten olmasa bu yaşta bu işleri yapamaz yani, imkansız.
Evet. Çok özel bir isim. Kendisini yani bir hayranı olarak takip ediyorum her zaman. Çok kaçırdığı pozisyonlar da var ama şimdi 50 pozisyona giriyor. Ama tabelaya bakıyorsun ama 30 gol atmış, anladın mı? Yani çok özel bir isim. İkisinden birini tercih edeceksin dersen ben Dzeko'yu tercih ederim.
El Nesiri diyerek herkesi <laughs> şaşırtacaksın.
Yani En-Nesyri mi Immobile mi diye sorsaydım burada bana Immobile derdim net.
Immobile'ler.
Net Immobile derdim ama Dzeko bambaşka bir seviye.
O yüzden ben 11'ime Dzeko'yu aldım zaten.
Bana kumpas yapmak için.
<laughs> Immobile mi Dzeko mu?
<laughs>
Abi tek cevap Dzeko.
Dzeko.
Arada çok büyük fark var.
Ya bence de.
Çok çok büyük fark var yani.
Bence de. Bu arada Immobile, hani benim Serie A, yıllarca Serie A anlattım. Bir Dortmund sempatizanı olarak Dortmund yıllarını da bilirim. Ya çok özel bir golcü ama Dzeko çok daha yönlü. Evet. Çok daha yönlü. Fred mi Gedson mu diye sorayım. Gedson Fernandes mi?
Gökmen'in zayıf tarafı şu anda. <laughs>
Yani Gedson Fernandes'i kimseyle kıyaslamam. Gedson Fernandes çok özel bir isim. Bunu geçen sezon kendisiyle de konuştuk. Kendisine olan güveni benim ona olan güvenimden daha az. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü geçen sezonki kadroda çok kötü bir kadro vardı, hatırlayalım. İşte bloklar arası geçişte problem oluyordu. İşte kreatiflik, dinamiklik hepsinde sıkıntı vardı. Gedson orada kötü kadroda kötü futbolcu olarak bir görüntü ortaya koydu. Ama yeni sezonla beraber muhteşem bir çıkış yaptı. Devamı gelmedi çünkü takım düştü biraz daha. Ama Gedson'un hala şu anda seviyesi bence bir tık üstü şu anda Premier Lig. Premier Lig'e de döneceğini düşünüyorum. Bu sezon belki yine olmadı ama gelecek sezon burada Gedson'u biz Premier Lig'de göreceğiz. Çok özel bir isim. Fred kesinlikle kalitesi tartışılmaz bir isim. Net şekilde. Ama ben Gedson Fernandes'i tercih ederim. Bir game changer çünkü bu ikili arasında en ön plana çıkan bir X faktör kim dersen net şekilde Gedson Fernandes derim.
Fred mi Gedson mu?
Abi geçen sezonki Fred'i göremiyoruz. O yüzden hani Amrabat mı Gedson mu desem belki biraz düşünür Amrabat derdim ama burada ben Gedson'u seçerim net şekilde. Çünkü geçen yılki Fred değil şu an sahada gördüğümüz.
Bir de eski hemşerisi Galatasaray'dan olmasından dolayı.
Abi Çaykur Rizespor Galatasaray maçını tek başına çevirdi abi.
Abi senin de herkes...
<laughs>
Yani Gedson o kadar özel oyuncu. Bak kadro kalitesi falan karşılaştırmaz o dönem Rize Galatasaray tek başına orada maçı aldı. Gedson bir maçı almayı kafasına koyarsa
Gedson, ben de onu diyecektim bak tam ağzımdan aldım, evet. Kafaya koyduğu an bitirir.
O zaman Beşiktaş için en önemli iki X faktör Gedson Fernandes ve Rafa Silva olacak bu maçta o zaman.
Net. Net.
çok net.
Kesinlikle.
Tahminlerle noktalayalım. Kutlu, senden başlayayım bu sefer.
Ben 1-1 diyorum abi.
1-1 diyorsun.
Evet.
Birlik beraberlik diyoruz.
Evet, birlik beraberlik içerisinde.
Sen ne diyorsun Gökmen?
Şimdi bak çok Fenerleri çok seçtik. Muhtemelen videoda bana biraz linç olabilir Beşiktaş camiasından.
Yok canım. <laughs>
İlk golü Fener atarsa, iki farklı senaryo sunacağım. İlk golü Fener atarsa 3-1 Fenerbahçe. İlk golü Beşiktaş atarsa 2-1 Beşiktaş.
Ben de mutlaka karşılıklı goller olacağını düşünüyorum ve <laughs> genelde böyle oluyor biliyorsun.
0-0 biterse <laughs> bunların hiçbiri yine ben kazanmış olurum.
Evet.
1-1 olmasa da en azından beraber. Sen ne diyorsun abi?
Ben kağıt üstünde gözüktüğü kadar, insanların iddia ettiği kadar Fenerbahçe adına kolay bir maç olacağını zannetmiyorum. Çok ciddi bir Beşiktaş direnci olacak. Taraftar çok ciddi bence burada reaksiyon koyacak ortaya. Sonuçta hani kötü dönemlerden geçebilir camialar ama o formaya olan aidiyetini, aşkını Beşiktaş taraftarı için gösterme vaktidir bu maç. O yüzden o kadar kolay olmayacak. Ben Kutlu'ya yakınım. Ben de bir beraberlik bekliyorum. Ama bu derbi her şey olabilir. Hep birlikte göreceğiz.
Dileriz hakem konuşmayız.
İnşallah hakem konuşmayız. Bakalım onu da göreceğiz. Ağzınıza sağlık. Teşekkürler Kutlu.
Biz teşekkür ederiz abi.
Gökmen, Blade'e de çok teşekkür ediyoruz. Blade'in katkılarıyla bu hafta derbi özelde birlikte olduk. Haftaya Centilmenler Kulübü'nde yeniden birlikte olacağız. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
İyi kokmaya Blade yeter.